Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu içindir. Ondan başka ilah yoktur ve onun ortağı yoktur. Kardeşlerim, her insanın bağlı olduğu bir yer var. Her insanın bağlı olduğu bir kabilesi, bir ırkı, bir aşireti, bir yeri var. Ama aslında Müslümanın bağlı olması gereken bir alanı var. Yani doldurması gereken bir alanı var. Kalması gereken bir alanı var. Şimdi bunun hakkında bir şeyler söyleyeceğim sizlere. Daha doğrusu bir sahabe-i kiramdan bir örnek aktaracağım sizlere. Ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Peygamber Efendimizin mescidinde, yani Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kiram oturuyor. Ve aralarından bir tanesi Salman-ı Farisi radıyallahu anhu'ya biraz imayla diyor ki, ey Selman, sen hangi kabiledensin? Yani işte iması şu, ben işte falancaların kabilesindenim. Bizim kabilemiz böyle değerli, şöyle değerli vesaire. Yani bu imayla Selman-ı Farisi'ye soruyor. Selman-ı Farisi duruyor. Biraz düşünüyor. Ve diyor ki, Ana Selman bin İslam. Ben İslam'ın oğlu olan Selman. Babasının adını söylemiyor. Kesinlikle. Ben İslam'ın oğluyum. Ve devamında şunu söylüyor. Diyor ki, ben yolumu kaybetmiştim. Allah beni hidayete erdirdi. Ben fakirdim. Allah peygamberiyle beni zenginleştirdi. Ben köleydim. Allah Resulü ile beni azat etti. Beni özgürleştirdi. Şimdi Selman-ı Farisi'nin bu cevabını duyan Hazreti Ömer kenarda duruyor. Ve duyuyor bütün olanları, bütün konuşulanları ve insanlara bir ders niteliğinde bir şeyler söylüyor. Ders niteliğinde. Ey insanlar, benim de kabilemi öğrenmek ister misiniz? Ömer bin Hattab, yani Hattab'ın oğlu, şecaatiyle, hışımıyla, sertliğiyle ve adaletiyle, yani farukluğuyla, hakkı batıldan ayırmasıyla bilinen Hazreti Ömer radıyallahu anhum ecmaîn. Benim de kabilemi öğrenmek ister misiniz? Sustular insanlar, bir şeyler demediler. Ve dedi ki, Ana Ömer ibn İslam, Ehu Selman ibn İslam. Ben İslam'ın oğlu olan Selman'ın kardeşiyim. Ve yine ben İslam'ın oğlu olan Ömer'im.
Bu çok şey ifade ediyor. Oradaki insanlara çok şey ifade etti. Yani kişinin Kureyşi olması, kişinin işte Teym kabilesinden olması, kişinin hangi ırk veyahut hangi kabileye mensup olması bir mana ifade etmiyor aslında. Asıl mana ifade eden şey İslam'a müntesip olup olmadığıyla alakalıdır. Selamun Aleyküm.